Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Aslında Mavişehir Mersindere birbirine bitişik bir mahalle. Denize sadece üç yüz metre mesafedeyiz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. üç yüz metrekare arsa içerisinde üç oda, bir salon, açık mutfak değerli arkadaşlar. Ee, özel otoparklı, barbekülü güzel bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere bu e, otopark giriş alanımız ama biz yaya giriş kapısından gireceğiz. Detaylıca sizlere izah edeceğiz. Yani evin her köşesini sizlere göstermeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi üç yüz metrekare arsa içerisinde üç oda, bir salon, açık mutfaktan bahsediyoruz. Çok geniş bir veranda alanı var gördüğünüz gibi. Ufak da olsa bir çim alanımız burada ön tarafta düşünülmüş. Arabayı da şu kapıdan içeri alıyoruz. Tabi kamera güvenlik sistemleri mevcut. Aynı zamanda dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Yaya giriş kapısından geldiğimizde verandanın tam karşısında sabit bir barbekü yapılmış. Hemen gördüğünüz gibi güzel taşlarla dekor edilmiş. Yan tarafında da bir tezgah atılmış. Tabi montalama sistemi var. E, antresit ve beyaz renk kullanılmış ağırlıklı. E, bu yan tarafta da e, güzel bir çimlerle e, yapılmış ama otlar büyümüş değerli arkadaşlar. Bu otların biraz biçilmesi lazım. Aydın Didim Mersindere Mahallesi diyelim buraya. Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir bölgede, güzel bir lokasyondayız. Tabi dış cephe e, süslemesi de gayet güzel olmuş. E, hemen buradan da Sinan kardeşim otopark kısmını da sizlere göstersin. E, tabi yoğunluk e, seramik yapmış. Yani bahçe çok az bırakılmış. E, burası da zaten yazlık için kullanıldığı için e, yabani otlar falan çıkıyor. Şimdiden otlar büyümüş, dikenler vesaire. Çelik kapının önüne geldiğimizde çok güzel iki tane led ışıklı lambalar konulmuş. Hemen çelik kapıdan içeri giriyoruz. Sinan kardeşim de içeri alacağız. E, çelik kapıyı kapattığımızda koridor alanımız var. Koridor alanımızda boydan boya, burada Sinan şöyle gelebilir misin kardeşim? Boydan boya e, sürgülü kapı, vestiyer yapmış, ayakkabılık yapmış. Aynı zamanda kapaklarında aynalı yapmış. Yani kılık kıyafet düzeltme açısından. Sinan seni şöyle alalım. Çok geniş bir e, vestiyer alanı boydan boya yapılmış. Tabi e, salona da kapı konulmuş. Yani direkt salona girmiyorsun. Koridor alanımız mevcut. Ne yapmış? Buraya da bir Hilton dolap düşünülmüş. Klozet alanı, çamaşır makinesi yeri, merdiven altında bu şekilde değerlendirmiş. Şimdi salon kısmına geçeceğiz. Gerçekten güzel bir işçilik, kaliteli bir işçilikle yapılmış. Antresit rengini andıracak güzel porselen seramikler döşemiş. yüz yirmiye altmış. Tabi e, çıtalarla dekor verilmiş duvarlara. Açık renk dekor e, malzeme kullanmış. Kalorifer tesisatları döşenmiş.
Ee, tabii antresit renginde gene süpürgelikler yapılmış ve tavanda güzel bir alçı çalışması var. Led ışık, gergi tavan, televizyon ünitesi iki tarafa düşünmüş değerli arkadaşlar. Bir tanesini buraya düşünülmüş. İsteyen de burada hazır bir ünite getirilmiş. Gördüğünüz gibi istediğiniz yere e, televizyonunu kurabilirsiniz. Tabi burada iki tane sürgülü kapı veranda alanına çıkış için, e, bir tane de normal e, terasa çıkış için gayet güzel. Hatta Sinan'dan e, ricam şöyle bir mutfak kısmını geniş açıdan alırsa çok güzel olur. Gayet kullanışlı bir mutfak. E, mutfağın bankosu yani tezgah kısmını komple çimstone malzeme kullanılmış. İç kısımda da güzel çekmeceler yapılmış. Yani harika bir şekilde hem e, bankoyu hem iki dolap arası gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Ara ara e, temper cam yani e, siyah temper cam kullanmış kapaklarda belli bölgelerde gördüğünüz üzere e, amasörlü, amasörlü frenli sistem kullanılmış. Beyaz e, granit evye düşünülmüş. Evyenin karşısında da sürgülü bir pencere düşünülmüş. Tabi burada e, bulaşık makinesi yeri, set üstü ocak, dablumbaz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı yeri düşünülmüş. Hakikaten işçilik bakımından çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Salon kısmımız açık mutfak demiştik. Bu şekilde koridor zaten belli gördüğünüz gibi. Hemen şimdi iki katlı bahçeli e, güzel bir evden bahsediyoruz. Bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Antrasit renginde alüminyum korkuluk yapılmış. Tabi tavanın üstünde de tavana baktığımızda gergi tavan düşünülmüş. Böyle hani mermer granit renginde gözüküyor. Aslında onun karanlıkta ışıkları daha güzel oluyor. Yukarıya çıktığımızda güzel bir antremiz var. Sinan kardeşim gelsin. Tabi antreyi aydınlatmak için de güzel bir pencere konulmuş. Gene çıtalar kullanılmış duvarlara. Ee, gayet de güzel olmuş, modern olmuş. Mermer görünümlü porselen seramik düşünülmüş. Tabi koridor kısmında ne yapmış bu arkadaşımız? Biz daha odalara geçmeden hemen kapakları açalım. Gördüğünüz üzere burada çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Neden buraya düşünülmüş? Çünkü banyonun içerisinde zamanla e, oksitleme yapıyor. Banyonun sıcak suyu buharlaşmasından dolayı oksitleme yapıyor. Burada da ne yapmış arkadaşımız? seksen litrelik termosifon yeri hazırlamış. Sıcak suyunuzu da burada karşılayabiliyorsunuz. Odalara geçmeden önce şöyle bir genel banyomuz var değerli arkadaşlar. yüz yirmiye yüz yirmi yani yüz yirmi santime yüz yirmi santim güzel kare duşakabinimiz mevcut gördüğünüz gibi. Sürgülü bir şekilde açıyoruz. İçerisine siyah karolaj kullanılmış. Yine çok güzel bir Hilton dolabımız var. Ee, gene aynamız var. Aynada led ışıklı gördüğünüz üzere. Tabi burada da arkasında e, etajer yerlerimiz mevcut. E, çift açımlı vasıtas pencere. Hatta banyonun tavanda da asma tavan kullanılmış. Yani bordeks malzemeden böyle güzel bir dekorlar verilmiş. Şimdi hemen e, ilk yatak odamıza geçelim.
İlk yatak odasının içerisine girince ebeveyn banyolu değerli dostlar. Hemen kapıyı açar açmaz karşımızda güzel bir banyo alanımız var. Sinan kardeşim detaylı bir şekilde sizlere göstersin. Çok aynı klasik banyo, normal genel banyoyla aynı şekilde yapılmış. Tabi odanın içerisine geldiğimizde caddeye bakan cepheye güzel bir sürgülü Fransız balkon düşünülmüş. E, klima tes-, kalorifer tesisatları gene duvarın içerisinde. Klima tesisatları duvarların içerisinde. Vavyen şeklinde düşünülmüş. İki tane aplik lamba koymuş yatak uçlarına. Hakikaten güzel bir işçilikle yapılmış. Birinci yatak odamız dediğim gibi ebeveyn banyolu. Bunu bu şekilde tanıttık. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde ışık aydınlatma için güzel bir pencere. Karşı tarafa gene caddeye bakacak şekilde Fransız balkon. Önünde yine kare korkuluklarımız ve camlarla kapatmış. Televizyon sistemleri gördüğünüz gibi gene her odada mevcut. Yatak başları da bu şekilde gene vavyen şeklinde düşünülmüş. Hakikaten şık, kaliteli, güzel bir işçilik düşünülmüş. Hemen burada ikinci odamızı tanıttıktan sonra üçüncü yatak odamızın içerisine giriyoruz. Üçüncü yatak odamız, odalarımızın ölçüleri aşağı yukarı aynı. on ikişer metrekare. Yine yatak başları vavyen şeklinde. Tavan yüksekliği üç metre civarında, yani basık değil. Çok da güzel, hoş bir zaman geçirebilirsiniz. Buradan da balkona çıkışımız var. Balkon çok geniş değil. Normal bir balkon, sürgülü kapı verilmiş. Elbise asmak için, hava almak için balkona çıkış yapabilir. Burada da gene televizyon sistemimiz var. Gene kalorifer peteklerimiz döşenmiş. Işık aydınlatma için ekstradan da buradan da bir pencere var. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde, yani elimizden geldikçe her tarafını göstermeye çalışıyoruz. Ufak eksiklerimiz de olursa affola, yani yorumlar kısmında bizi uyarabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ee, Mersindere'de denize üç yüz metre, üç yüz metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, barbekülü güzel bir evden bahsettik. Kaliteli bir işçilikle yapılmış bir evden bahsettik. Tabii fiyatını merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatı altı milyon Türk lirası. altı milyon Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Tabii Didim sınırları içerisinde e, takasa da açıktır. Örnek arabanız olur veya iki artı bir daireniz olur. Takasımız da söz konusudur. Miraç Emlak sizin için var, sizin için çalışıyor. Didim'i sizin evinize kadar getirecek. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.